Üçüncü bölümde beraberiz. Üçüncü bölümde gemide uyandık. Ne oluyor? Eller. Eller gözüküyor.
Recker.
Hop.
Damn, dude, you were thrashing about. Bad dream?
Olabilir. Kabus gördüm. Evet.
Sleep rotations 10.
Çok gördüm vallahi.
2 hours of out up anyway.
Uyanıksan niye burada duruyorsun o zaman?
I'm amazed that you're able to sleep at all after what happened.
Hava alsana.
It's fucking roasting in here.
Çıkart üstünü, küfür etme lan burada.
It's like there's no air anywhere on this ship.
Küfür ediyor ya.
By the way, Irish swam by.
Çıkart üstünü, rahatla.
Didn't dare wake you.
Ay işte ben kıyamam zaten.
I'm telling you, man, you gotta steal sleep while you can.
Hadi hadi kalk kalk. Gidelim Irish'i bulalım biz.
Peace, Recker.
Hadi sen de burada osur osur uyu.
This one's okay.
Irish, Irish.
Light uplink, radar, sonar.
Kolay gelsin kanki. Irish. Irish'e mi açılıyor kapı? Oo, güneş.
Weather and binoculars. 100 years ago, it would kick ass.
Oo, Çinlilere saydırıyor.
Work line is.
Yavrum benim be. Zaten ne geliyorsa onlar yüzünden başımıza geliyor ya.
All right, the EMP strike gave us all a pile of surprises.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Sergeant, today is
Çekil de geçeyim. Ops. Yanlış, fazla gazı geldik.
take the guys down to the power generator.
Burası kapalı. Buradan devam edelim. Oğlum korkuttun lan beni. Hayvan. Oğlum bu denizaltı da ne şeymiş ya. Şuraya bak. Oo, selamünaleyküm.
Hey, Recker, go and put a leash on Irish.
Heh. Bunu bulacağım zaten.
The clowns brought the whole damn city on board.
Oo.
Turned us into a shelter for people we ought to leave the fuck alone.
Ya bir dakika.
They're the enemy.
Ya dur.
Guess the problem will be handed over to the Titan soon, though.
Lan.
Guess that lets you off the hook.
Oğlum bir dur lan. Allah Allah. Döverim seni ha. Bizi delirtmeyin. Adam iki kelime konuşturmadı ya.
Medbay's just down there.
Aa.
Her husband was talking a few minutes ago.
Pek. Pardon, Irish bizim şey değil de bizim Pek ya, Pek.
The dude's head trauma might be more severe than we thought.
Adamın kralı bu ya.
Can't go in there, man.
Irish deli deli sıyırmış.
Are you insane? My husband's in there.
I'm sorry.
Let me in. Who's in charge here?
Would you please step back, ma'am?
She's on our side. Let her through, Squids.
Hadi girelim bakalım. Neyi varmış bu karının? Kocasının.
You need to do a CT scan. He may have intracranial bleeding.
We've got no means. Most of our equipment went down in the EMP blast. Look, the plan is to rendezvous with the USS Titan, and then we can use their facilities. Ma'am, I'm gonna keep close tabs on your husband.
I will stay with him. I have medical training.
Fine. Take all the help I can get.
Karının kocası, yapacak bir şey yok hanımefendi.
Unconscious is not good.
Amirim.
Irish is looking for you. Think he's on the lower vehicle deck.
Amirelim. Yapacak bir şey yok. Karının kocası.
You and him kiss and make up yet?
Lan.
That was your call to make, not Irish's.
Irish. Aa bak, kamyonda bizi bekliyor.
Hey, Irish!
Selamünaleyküm.
Back!
Ben neyim lan burada, bana şey yapmıyorsun.
What's up, kid?
Here you go.
Oh, elmayı kaptın, afiyet olsun kız. Seni cimcime. Evet, ne yapıyoruz?
Hey, count 396 survivors. Mostly women and children. We did a good thing, right?
Yeah.
Hey, come on, man. You're not buying into that they're the enemy bullshit.
No, of course not. But it wasn't your call to make. Dunn put Recker in charge.
I mean, come on, Pac. What the fuck is this about? The right thing or fucking protocol, man?
Şş, çocukların yanında küfür etme lan, ayıp.
You know what? Let's take it upstairs. I answer the garrison there's a problem.
Hadi görev başında neyse de.
No, you won't answer. Squad leader will.
Bize ediyorsun da çocuklar var burada. Bakayım, bayan yok ama.
Under ideal circumstances, this ship would be hard-pressed to accommodate 400 refugees.
O çocuk nereye gitti? Aa, bak orada elmayı kemiriyor fare gibi. <laughs>
If Garrison's pissed, he's pissed. It was the right thing to do.
Buyurun efendim. Zaten ben sizin hizmetçinizim.
Your presentation needs work, Irish.
Buyurun geçin. Buyurun geçin. Ben sizin hizmetçinizim. Hop, o nasıl merdiven çıkıştı ya. Öf. Ah, sıkıcı olacak diyecektim. Aksiyon çıktı.
Let's get topside.
Koş lan, koş koş koş. Lan pek koş.
Hey, Squid. What's happening?
Bir şeyler oluyor.
Titan's been spotted.
Make way, sailors.
Uuu shit.
Make way.
Gemi gitmiş.
Mother of God. Look.
Oo, aman Allah'ım.
Damned.
Gemi güm.
Cow.
Ne olmuş olabilir acaba? Çinliler mi saldırdı?
It's not good, Pac.
Ya iyi olmadı zaten hiç.
Bodies.
Tombstone!
Hop.
Where the fuck is Tombstone?
Şu grafiğe bakar mısın ya?
Sergeant Recker, bring your men with me.
Sen olduğun hala.
On your six, sir.
Come on, Recker.
Tamam hadi gidelim. Biz aksiyon peşindeyiz zaten. Hadi şu merdiveni ikili üçlü çıkın ya. Aa, hadi ama. Bakalım bize ne görev verecek şimdi. 3. bölümde neler yapacağız arkadaşlar. Şimdi göreceğiz.
Clock's ticking on the Titan. I need eyes on board before she's lost forever to the deep blue.
Evet, tamam. Ne arıyoruz ki orada acaba?
There's a number of variables at play. We don't know who attacked them or if they'll be back.
Kim bu? Oo, Irish.
Can't afford any surprises.
Seninki geldi bak.
Tombstone won't let you down.
Sergeant Recker, Agent Kovic's taking the reins. You obey his orders as if they're my own.
Permission to speak, sir.
Dismissed.
But Captain Sergeant Recker...
I'm not having this discussion, Irish. You'll obey your squad leader.
<laughs>
I'll make room for any survivors. Setting the Valkyrie in a defensive posture, one click east of the Titan.
Irish bozuldu ama ha.
Agent Kovic. Muster your squad.
We search the Titan for intel and survivors. Gear up. Weapons and rebreathers.
Tamam, silahlarımızı alalım. Ne gider şimdi? 416'mızı alalım. Bir de AUK'umuzu alalım. Hop. Bu ne lan? Oo. Şeye mi? Denize mi gireceğiz? Su altından mı gideceğiz?
Ready to rib for launch. Move.
Hadi gidelim.
Aaron's squad
Oscar Mike. Come on, Irish.
Hadi Irish, yürü Irish. Çok çenen çalışıyor. Elin çalışsın biraz.
Hurry up, Marines. Time is not our friend. Sergeant Recker, take the wheel.
Oo. Ben Recker'dım değil mi? <laughs> Nasıl geçeceğiz? Ha. Oo tamam.
We're all in the dark about what's happening, Marine.
Direksiyonda benim, ayvayı yediniz koçum siz.
This is your opportunity to help shed some light. Don't fuck it up.
Understand, Agent.
Küfür yok ama lütfen.
Lots of people on the Valkyrie depending on us.
This is much bigger than the Valkyrie, son.
Allah. Lan şu düşüşle var ya.
Look at it! Was nearly posted to her.
Tamam şu gemiye gideceğiz de nereden gireceğiz biz şimdi?
Any idea how much time we got before she goes under?
Dur bakayım, onlar konuşuyor şimdi.
Enough.
What exactly are we eyes on for, Agent? The Titan's a big motherfucking ship.
Oo.
Sit back and enjoy the ride, Marine. You'll be briefed when we get there.
Irish sen de çok sakatsın ama ya.
You're leading us into the unknown. What's to enjoy?
Irish, come on. You're here to do a job, and I'm calling the fucking shots, okay?
Yes, sir. Agent Kovic.
Come again, Marine.
Hadi.
Just enjoy the ride like you said.
Ulan nasıl U dönüşü, U geri vites yapıyorsun hemen Irish var ya.
There's a reef below the Titan on the edge of the 10,000-foot canyon.
Ulan Irish sen çok çakalsın.
She might slide off any minute.
Valla. Hop o neydi kız?
I don't see anyone!
Where the fuck is the crew?
My God. She's taking in water.
Biz buna gireceğiz de.
I can't believe it.
Believe it, little brother. Someone has killed her.
Kovic, sir, where should we go? How do we get in?
Go around!
Heh.
Circle her!
Dolaşacağız tamam.
Yeah, look for a hull breach or something.
Aradığım şey geldi. Ama biz şeyine mi çarptık? Ucuna mı çarptık?
There! Hole in the BGB!
I've seen that damage before.
Ha. Hadi şu delikten girelim.
Chinese anti-ship missile. Listen up. Titan's not in range of the Shanghai EMP blast. It is several hours of report data, Captain. Stuff you never saw. Why we're here.
Better move fast.
Hadi. Hadi Irish. Hadi Irish. Çok tembelsin. Kaldır şu götünü ya. O ne kız?
Push on! Move up!
Of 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 of. Kaç kaç, burası yanacak. Biz de patlamayalım arada vallahi. Şu silah koyabiliyoruz mu? Daha düzgün gidek. Haydi gidelim.
Oh, shit!
Şimdi Kovik ne arıyoruz kanki burada biz?
Kofi, you got an exit strategy if this thing rolls over?
She'll slide off the reef at some point. When that happens, we better be out of here. With the voyage recorder.
Ses kayıtları. Oo.
Not exactly an exit strategy, is it?
Watch your step. We're on C deck and we're heading for the damage control central. Look for hatch G46. That hatch leads to a route all the way through.
G46 kapıyı bulmamız lazım.
All right, where is it?
G46. G46. Ha, burada galiba. Aynen evet, G46'yı bulduk.
Here's the hatch.
Ha, bu kapı açacağız.
Recker found it!
Bulurum ben. Irish.
Wait, let me help you with that.
Hadi bakalım.
Open it up.
Eyvah.
Going down into that?
You could swim, right, Marine? Right?
Biliyorum biliyorum.
We dive all the way to mid-deck where we should arrive above sea level.
Dur bakalım Irish'in tepkisini ben merak ediyorum burada.
Gear up.
Bakalım Irish tepki verecek mi?
You heard what the motherfucker says. Jump in.
<laughs> Irish emir altında çalışamıyor ya resmen. Emir altı bilmiyorum zor geliyor baksana. Küfür etmekten başka bir şey yapmıyor. Ulan. Yürü yürü. Sıkıntılı burası ama. Takılıyor çok. Acaba bug mı var? Yalnız ESC basıp tekrardan şey yaptığımızda devam ediyor. Bu bölümde bir sıkıntı var arkadaşlar. Bu Battlefield'de galiba yanlış hatırlamıyorsam. Bakın şu an ESC'ye bastık, tekrar düzeldi. Evet, şuradan gidiyoruz. Hadi çıkışa geldik. Hadi hoppa, hele şükür be.
Hey, listen.
Heh.
Survivors? Could be mechanical. We have to move. Water levels rising fast.
Çabuk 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 çabuk.
Everyone good to go?
Go too good.
Batmadan kaçalım bak, bir daha çıkamayız buradan sonra.
They're close. Sounds like they're just up ahead.
Hop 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 hop, bir şeyler oluyor.
Fuck on you. Sir, sounds like an SOS.
Oğlum bir şeyler oluyor.
Someone could be trapped.
Don't know that, Sergeant.
What happened to searching for intel and survivors?
This ain't You get that, Sergeant?
İstihbarat de doğru söylüyor, ne boka yarıyor?
Tens of thousands of lives.
Ha, kapı.
Okay.
Oğlum burası var ya korkunç gibi, şuraya bak.
They're on the other side of that door.
Get in there, quickly.
Çabuk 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 çabuk. Aha, sesler var.
The water's rising! You gotta help us up. This is the only way out of here.
Don't worry, we're gonna get you out.
Step aside, Marine. Fuck, it's welded shut.
Shoot it open!
They're dead already. Let's move.
Fuck we are. We're not leaving them.
Look, even if we had a torch, it would take 9 minutes to cut the welds. At the rate the water's rising, when we do get them out, they'll be corpses. We need them, that's an order. You heard Garrison.
Man, fuck you. Hold on, soldiers.
You heard you! Give me that!
Oh.
Oh, damn it, Irish, cool down! I'm sorry. Let's go, move, move! Son of a bitch, I'll get him for that one.
Kusura bakmayın.
Get his ass. Recker, we gotta go.
Hey, they locked us in here! Please don't leave me that we're dying here.
Who locked you in?
They locked us in and just left us here. I don't know why.
They launched the missile into the ship and then boarded it?
Yapacak bir şey yok.
Recker, we should go on.
Ben buradayım oğlum.
No! Please! Tell my mom! Tell my mom help!
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Sizi kurtaramayacağız.
Let's get this over with. Couple of minutes, she's going under.
Ha. Kaydı bulduk galiba. Hop alayım hemen.
Found it, Recker?
Evet buldum.
Now we get the fuck off this piece of junk.
About fucking time.
Ulan.
Back to the Valkyrie.
I hear voices.
Aha dur dur, ses var. Ses var. Hazır mısınız?
On your signal, Reck.
Hazır mısın?
We'll take them down.
All right, let's do this.
Hadi yapalım. Paket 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 paket. Hala var mı ki? Oğlum kaç canlısın sen ya? Niye şey yapmadın? Ölmedin hala. Lan dibime gelmiş. Şerefsiz korkuttu ha. Var mı burada, kimse yok burada. Hop yanlış ateş, yanlış ateş, yanlış ateş. Lan bir adam vuramadınız ya. Aha mermi bitti, eyvah. Diğeri nerede? Duvar arkası lan bunlar. Ha aynen. Oo, double kill. Gel lan buraya. Gözüm gitti. Lan nereye yürü? Göremiyorum bir şey. Öteki silahımızda mermimiz yok. Bunda da mermi bitiyor ama hayırlısı. Oha ne oluyor lan? Dur mermi harcamayalım bari. Aha aha. Gemi parçalandı lan. Lan gerçekte böyle kalsak var ya. Abo. Lan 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 geliyor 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 lan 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 lan. Lan ölüyorduk ya. Abi bunlar nasıl güzel bir şey yapmış ya. Yıllar geçse de hala oynatıyor kendini oyun be. Vallahi be. Çabuk şuradan sen silahımız varmış. Hemen lan yat. Uçak da devriliyor.
Ne yapalım? Dur. Bomba nerede? Bomba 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 bomba. Ananın ki. Bana attı bombayı. Şöyle sallayalım bombaları abi. Çıkmıyor ki buraya. Çıksa. Ha, şuradan atıyor. Oğlum şuradan atıyor da. Çıkart lan kafayı. Ananın ki. O neydi kız? Çık piyasaya çık. Şurada bir tane. Aha iki tane var. Eyvah, mermi de bitti. Vallahi Kara Murat gibi dalacağız abi, yapacak bir şey yok. Eyvah eyvah, göremiyorum göremiyorum bir şey, göremiyorum göremiyorum. Zıplıyorum. O karşı gemiden atıyorlar ama. Bir de banamış ha. Irish. Deli Irish. Ne ölmez adammışsın be. Ay arkadaş. Çıkart kafayı. Selamünaleyküm. Tamam, burası da tamam. Başka var mı adam? Yok, temiz gibi. Hadi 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 hadi, tekneyi çalacağız. <laughs> Irish. Bu Irish. Abi oyunun başından beri küfürbaz Haydo ya. Senin adın küfürbaz Haydo, değiştirmek lazım. Hadi binelim. Kardeşim benim be.
Let's go.
Ulan hep ana oyuncu benim ya. Hadi gidelim bari. Aha dibimde. Boom. Bir. Bir de bir tane daha var. Gel bakayım, gel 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 gel. Hop iki.
Take us home before it's too late.
Hadi tamam, yetiştireceğim de. Şimdi nereye gidiyoruz? Ha, şu Valkyrie'ye mi? Tamam. Gelenler var gibi. Oğlum ateş. Aha aha. Aa, güm. Headshot. Bak burada da var. Oo, headshot. Havada vurdum vallahi.
Lining up for a gun run.
Haha, havada vurdum.
Oh God.
Aa, küçükler de var.
O neydi kız? Oğlum bir şeyler geldi ya. Şu mouse hassasiyetini bayağı düşürdüm ki şey yapamıyorum ya, döndürmekte sıkıntı çekiyorum. Rastgele sıktım vurdum. Neyse Valkyrie'ye doğru yol alalım hadi. Ha, geliyor, geliyor, geliyor.
Get the fuck out of my way.
Böyle havada vururum vallahi.
Tombstone coming through.
Come on, come on, speed up!
Yürü git. Lan zaten son hızla gidiyorsun. Manyak, deli manyak. Wow. Bak şuraya bak ya. Bunlar bizim adamlar mı? Zannetmiyorum ama. Aa vallahi değil. Of, double M'de double oldu vallahi. Bir tane, ayakta mısın lan sen yoksa? Hü. Headshot. Haydi bakalım. Anam. Gemi gitti. Eyvah eyvah. Bir tane daha gitti.
Oh, gang, they're gonna tear our apart, motherfuckers!
Speed the hell up! It's not over yet.
Ya tamam da gidiyoruz da. Ha şurada geliyor bir tane. Patlamadı mı lan sen? Ay, Apache midir, Mapache midir bir şey. Gelen var arkada. Bir.
Good shot!
Yani başka.
Get us to the Valkyrie quicker.
Aha. Bu bizden değil.
Chinese are trying to board us.
Bu bizden değil.
Fuck!
Sıktığına göre
Enemy helo! Fuckers lighting us up!
bu bizden değil. Of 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 of, fena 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 vurdu valla. Tamam, GG. Bu da gitti. Evet. Hadi.
Well, that what's Garrison thinking?
Haydi babacım. Haydi babacım.
It's not Garrison. Get us in there now!
Haydi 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 haydi, gir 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 gir. Bizi güzel bir etkinlik bekliyor büyük ihtimal. Bakalım neymiş.
Hold on!
Hoppa, devirdik.
The fuckers close the gate!
Evet arkadaşlar, 3. bölümde sonuna geldik. 3. bölümde ses kaydı olan hard diskimizi aldık. Bunu şimdi USS Valkyrie'ye götüreceğiz. 4. bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.